Değerli izleyiciler, sizler için şehir şehir gezmeye devam ediyoruz. Bizler İstanbul Fatih'teyiz. Pekala neredeyiz? Diyetisyen Berke Deniz Hanım'ın yanındayız. Bakalım kendisi ne gibi bilgiler bizlere aktaracaklar. Lakin öncelikle kendisini tanımak için mikrofonu uzatıyorum. Nasılsınız Berke Hanım?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Bizler de çok iyiyiz. Berke Hanım, çok kısa bir tanıyabilir miyiz sizleri öncelik olarak?
Tabii. E, Berke Deniz Karaaslan ismim. E, Çapa Tıp Fakültesi'nde diyetisyenlik yapıyorum. E, yirmi dokuz yaşındayım. altı yıldır yaklaşık mezunum ve burada çalışıyorum. E,
Peki e, yapmış olduğunuz e, diyetisyenlik alanında ne gibi faaliyetler veriyoruz?
ben birçok alanda çalıştım. Diyabet diyetisyenliği yaptım, onkoloji diyetisyenliği, çocuk e, diyetisyenliği, çocuk metabolizma diyetisyenliği gibi pek çok alanda çalıştım. Çalışmaya devam ediyorum. Şu anda idari kısımdayım. Ama e, devam ediyorum bu şekilde. E, online olarak da hizmet veriyorum.
Peki sizlere nasıl ulaşabilirler?
Bana telefon numaralarımdan ulaşabilirler. E, Google'da zaten e, Google e, üzerinde e, çıkıyorum.
Üzerine.
İşte e, şey haritada ekli zaten yerim mevcut. E, burada da çalışıyorum. Zaten Çapa Tıp Fakültesi'nde çalışıyorum. Herkes gelip ulaşabilir rahatça.
Peki Berke Hanım, neden sizi tercih etsinler?
Neden beni tercih etsinler? <laughs> Güler yüzlü, <laughs> mutlu, e, kendilerini huzurlu hissedebilecekleri, e, iyi bir alanda e, çalışmış, e, yıllarını vermiş, meslekte iyi bir konuma gelmiş bir insan olarak beni tercih edebilirler.
Peki sosyal medya hesaplarımız var mı? Oradan da sizlere ulaşabilirler mi?
Sosyal medya hesaplarım var. Instagram hesabım var. Diyetisyen Berke Deniz Karaaslan e, diye bulabilirler.
Ee, sizinle olan röportajımı yavaş yavaş sonlandıracağım ama son olarak e, şu anda bizleri izleyen çok kıymetli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ben açıkçası sağlıklı beslenmenin herkese e, hakkı olduğunu düşünüyorum. O yüzden e, beslenmenize dikkat ederseniz, sağlıklı yaşarsanız kendinize değer verirsiniz. Kendinize değer verdiğiniz sürece de zaten mutlu mesut bir şekilde e, hayatınıza devam edersiniz. Öyle düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Yolunuz açık olsun. Memnun olduk bizler de. Programımıza konuk olarak geldiğiniz için de teşekkür ederiz ayrıca. Ee, Berke Deniz Hanım'la e, güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Önemli bilgiler aktardılar. Kendisiyle iletişime geçmek isterseniz zaten telefon numaralarım mevcut. Google üzerinden de ismimi yazarsanız çok kolay bir şekilde beni bulabilirsiniz dedi Berke Hanım. Siz değerli izleyicilerimiz, sizler için şehir şehir gezmeye devam edeceğiz. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle efendim.